Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gri bir yazmamızın kenarına çok güzel çıtı pıtı diyebileceğim, kolaylıkla yapabileceğiniz bir sıralı oya modeli yapmaya çalışacağız. Buradaki renklerimi hazırladım arkadaşlar. Gri'nin içerisine en çok hardal sarısını ve pembeyi yakıştırıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi hemen yapımımıza geçelim. E, taban kısmında ben gri ile bu şekilde zürafalarımı hazırladım. Şimdi hemen üst kısmın yapına, yapımına geçelim. Üst kısmımızdan bir sırada e, bu zürafanın aynısından sarı rengimizle gideceğiz arkadaşlar. Burada ara kısımda bir şerit oluşsun. Buradan başlıyorum. Bütün zürafalarıma teker teker batarak gideceğim. Tabandaki zürafalarımı yaparken iğneye ipimi iki kez dolayarak yapıyorum. Burayı da gene giderken mutlaka iki kere dolayarak gidiyorum. Bu şekilde zürafaları yaparken veya dağ şeklinde yaparken mutlaka iki kez doluyoruz arkadaşlar. Modelleri yaparken tek kez dolayabiliriz ama bu taban kısımlarımızda daha böyle diş diş göstersin diye, dolgun olsun diye ben böyle iki kez yapıyorum. Daha hoş durduğunu düşünüyorum böyle. Bu şekilde. Bu arada zürafalarım bakın aralıklarına şöyle orta büyüklükte, ne çok sık ne de çok gevşek. Bazı sıralı oya modellerinde bu etkili oluyor. Bazılarını biraz gevşek yapmak gerekiyor. Bazılarını biraz sık yapmak gerekiyor. Bu şekilde başa kadar sadece zürafa yaparak devam edip gideceğim arkadaşlar. Evet hanımlar, taban kısımlarımızın zürafalarını bu şekilde hazırladık. Belki şu taban kısımdaki zürafaları, en alt kısımdaki zürafaları giderken zorlanıyor olabilirsiniz ya da sevmiyor olabilirsiniz. Ama e, bu üst e, sarı kısmını giderken e, kesinlikle çok daha rahat gidiliyor. Zaten gözlemeler belli oluyor. Üstüne batıp gidiyoruz. E, bu işlemi yapmamızın amacı arkadaşlar biraz daha gösterişli olması. Yani müşteriler eğer dışarıya yapıyorsanız onlar bu şekilde yapıldığında daha çok tercih ediyorlar. Bilginiz olsun. Şimdi buradan hemen ipimizi tutturuyoruz. Tekrar gri rengimize döndük. Bir tane buraya pırpır yapacağım.
Çok büyük değil, şu büyüklükte bir pırpırım var. Hemen yandaki gözlememe geliyorum ve bir yandaki gözlemeye geliyorum. Şimdi tekrar buradaki soldaki gözlememin içerisine batıyorum. İpimi başa alıyorum. Buradan da tekrar pırpırımı oluşturuyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar bir yandaki gözlemeye geliyorum. Burada yani böyle eksiltme işlemlerini yapıyoruz. Kenarda pırpırlarımızı bırakarak eksiltme işlemlerini yapıyoruz. Tepeye geldiğimde buraya da yine bir tane pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde. Buradan da şu yandaki gözlemenin olduğu içerisi, gözlemenin olduğu yere geçiş yapıyorum ve düğümümü sıkılaştırıyorum. Bir tane boş geçeceğim arkadaşlar. Yani şuna geleceğiz boş bir şekilde şöyle. Geldikten sonra hemen bunun içerisine tekrar bir tane pırpır yapacağız. Şimdi de gene iki tane pırpırla devam ediyorum. Buna tekrar geri dönüş yapıyorum. Ve buradan ve pırpırlarımı yaparak eksilterek gidiyorum. iki ve bir. Tepesine çıkıyoruz. Tepeye geldiğimizde gene bir tane pırpır da buraya yapıyoruz. Bakın böyle. Şimdi gene bir yandaki gözlememin olduğu yere geleceğim. Tabii ki modelimiz bununla bitmeyecek. Üst kısmını pembemizde de bir işlemimiz var. Ama taban kısmımız bu şekilde. Şurada araya bir tane boşluk atmayı unutmuyoruz. Bir tane boşluk geliyorum ve tekrar pırpırımı yapıyorum. İki tane zürafa ilerliyorum. Bu gelmiş olduğuma geri dönüş yapıp tekrar buradan pırpırları bırakarak eksiltme işlemlerimi yapıyorum. iki ve bir. Yine tepe noktasına geldiğimizde pırpırımızı yapıyoruz. Bakın. Taban kısmı bu şekliyle bile gayet güzel. Hemen yan tarafa Bir tane gözleme ilerliyorum. Ve buranın içerisine pırpırı başlıyoruz. Bir yandaki gözlememe geliyorum. Evet, burada gene pırpırımı yaptım. İki tane de gözlememi yapayım arkadaşlar. İp değişimini burada yapalım. Bir ve iki. Tekrar yandakine batıyorum. Evet, burada ipimi iğneme düğümlemedim. Çünkü zaten yeterince küçük kalmıştı. Şimdi hemen yeni ipimi takıp ip eklemesini de birlikte yapalım. Evet hanımlar, bakın bu ip bitmiş olan ipim, biten ipim. Bunu bu tarafa alıyorum. Zaten ip atlatacaktık ya. Bu tarafa aldım. Bu da yeni ipim. Yeni ipimi de ön yüzünden bıraktım. Ön taraftan bırakıyorum yeni ipimi. Burada pırpırımı yapacağım gözlemenin içerisine geçiş yapıyorum. Bir üstten bir alttan. Düğümümüzü atıyoruz buraya sıkı bir şekilde. Şimdi burada hemen pırpırımızı yapıyoruz. Ve buradaki iplerimizi pırpır yaptıktan sonra dipten kesebiliriz artık. Hiçbir sakıncası yok bunları dipten kesmenin. Şimdi tekrar yandaki gözlememe geleceğim. Burayı size göstereceğim. Şimdi ip ekleme yerinin nasıl göründüğünü arkadaşlar. Şu tepeye kadar geleyim. Fiyatları etkileyen unsurlar olduğu için buralar önemli. Bakın ipimizi eklediğimiz yer çok yakın çekim olmasına rağmen belli olmuyor bu şekilde yaptığımızda. Şimdi ben birazcık daha ilerleyeyim arkadaşlar. Şuralara kadar geleyim. Hemen üst kısmı yapını, yapımına geçelim.
Evet hanımlar, bakın taban kısımlarımızın gri olan kısımlarımı da böyle hazırladım, tamamladım. Şimdi hemen şuradan pembe rengimle devam edeceğim. Buradan aşağıya inmiş olduğumuz kısım vardı. Buraya geliyoruz ve hemen ipimizi buradan tutturalım. Şöyle sıkı bir şekilde ipimizi tutturduk ve buradan bu yandaki pırpırlarla aynı büyüklükte olacak şekilde bir tane daha pırpır yaptım. Şunlarla aynı büyüklükte olacak şekilde ve bunun üstüne çıkıyoruz. İyice şöyle yukarıya doğru da çektiriyorum ki bu birazcık böyle hani daha düzgün dursun. Bunu şöyle bir tık geriden kesiyorum arkadaşlar. Şurada fazlalık olan kısmınız varsa onu da kesebilirsiniz. Ya da şöyle hafifçe çakmağa gezdirebilirsiniz. Şimdi eğer bunu her defasında böyle kesmeyeyim derseniz bakın şuradan öncelikle ipimizi bir kez tutturalım. Ve gene aynı şekilde bir tane bir adet pırpırımızı buraya yapıyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Burada keseceğiz ya normalde, kesmeden buradakine sarı gelecek. Hemen direkt şuradakini atlıyorum. Daha sonra hepsini keserek gidebilirim. Şöyle. Böyle yaptığımız zaman aynı zamanda bakın keseceğimiz zaman sadece bir tarafında e, ip e, izi olmuş olacak. Kesme yerinin izi olacak. Bu taraflar tamamıyla temiz gözükecektir. Bu şekilde devam edebiliriz. Buna sarı gelecek. Bir yandakine hemen pırpırlarımızı yapıp bakın gri kısmı bitirdikten sonra buralara çok çabuk yapabilirsiniz. Şöyle keseceğiz daha sonrasında bir tık geriden. Burayı dipten kesebilirsiniz. Burayı da düzelttikten sonra kesiyorum. Öncelikle şöyle düzeltip Evet arkadaşlar, bakın üst sıralarda bu şekilde olacak. Şimdi aralara da dediğim gibi hardal sarısıyla yapacağım ben. Şimdi ben onları da tamamlayayım. En son bitmiş haliyle sizlerle tekrar paylaşmaya çalışacağım inşallah. Evet hanımlar, bakın modelimiz en son haliyle bu şekilde. Ben çok beğendim. Yapımı da gayet kolay ve zevkli. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir model bana göre. Burası da yakından göstereyim arka tarafımız. Yapacak olan herkese kolay gelsin arkadaşlar. Bu modelin fiyatına gelecek olursak eğer, yazma karşı taraftan olursa gene yüz T L gibi bir fiyata yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabanda gene iki tane zürafa gittik. Üst kısmımız da çok zor değil. Sadece fikir amaçlı ben fiyat paylaşıyorum. Yoksa istediğiniz, dilediğiniz fiyatları yapabilirsiniz. Biraz da sizin çevreniz ne kadara yapıyorsa tabii ki o da önemli. Yapacak olan herkese kolay gelsin arkadaşlar. Beğenenler beğen kaydet yapmayı unutmasın lütfen. Destek olan herkese de şimdiden teşekkür ederim. Şöyle yazmanın üzerinde de duruşunu göstereyim. Bakın. Biraz parlama yapıyor ama e, kumaş çok güzel bir görüntüsü var. Başka videolarda, farklı videolarda tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.